Mustafa Kemal döneminde Türk müziğinin yasaklanması pek mantıklı gelmedi bana. Efendim yasaklanmıştır. Radyolarda dokuz ay müddette Türk müziğinin çalınması yasaklanmıştı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Türk Müziği Eğitimi Sanayi Nefise Encümeni, yani Güzel Sanatlar Kurulu'nun kararıyla bütün Türkiye'de yasaklanmıştır. Evet. Bu yasağa ne dahildir? Türk Müziği Konservatuvarı kuramazsınız. Okullarda, ilk, orta, lise mekteplerinde Türk müziği örnekleri öğrenciye öğretemezsiniz. Ve Türk müziğini ders olarak gösteremezsiniz, hiçbir çalgıyı öğretemezsiniz. Bu yasak bin dokuz yüz yirmi altı ile yetmiş altı arasında elli sene devam etmiştir.